Bismillah, selamünaleyküm. Ankara'dan kucak dolusu sevgilerimle. Nasılsınız efendim? Afiyettesinizdir inşallah. Neşeniz bol olsun, kahkahanız çınlatsın ortalığı. Allah ne muradınız varsa hayırlısıyla gerçekleşmeyi nasip eylesin. Evet, bugün sizlere Pembe Köşk izlenimlerimi aktaracağım arkadaşlar. Ankara Çankaya'da bulunan Pembe Köşk'te <laughs> neler görmüşüm, neler hissetmişim onları paylaşacağım sizlerle. yirmi üç Nisan'da e, sırf Özden Hanım'la tanışmak için ve Pembe Köşk'ü merak ettiğimden dolayı oraya gitmiştim. Fakat yoğunluktan dolayı hem çocuklar okul gezileri hem de işte e, veliler çok yoğun ilgi gösterdikleri için <laughs> o gün ana baba günüydü yani. Bir türlü kendisiyle muhabbet etme imkanımız olmamıştı. Ben de dedim ki daha sonra yine gelirim. Ne de olsa Ankara'da yaşıyorum yani. Burnumuzun dibi. Böyle bir fırsat ele geçmiş, değerlendirmez miyim? Tabii ki değerlendiririm. Asaleti gördüm kendisinde. Ne kadar zarif bir hanımefendiydi. İnsana değer veren, insanı önemseyen bir karaktere sahipti. doksan dört yaşında olmasına rağmen ne kadar dinç görünüyordu. <laughs> Ama sormayı unutmuşum, bu e, genç görünmenizi neye bağlıyorsunuz diye sormayı unutmuşum. Onu da bir dahaki sefere gittiğimde sorarım inşallah. Öğrenmek isterim çünkü. Her gün e, sabah saatlerinde gelirmiş oraya. Disiplindir bu, iş ahlakıdır. Sorumluluk sahibi olduğunun göstergesidir bu. Her gün aynı düzende devam etmesi, bildiklerini bizlere aktarması ve bunu bir görev adletmesi kendisi. Ee, o yüzden <laughs> enerjisine hayran kaldım. İdolüm oldu o benim. Verdiği değerler, değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum kendisine. Evet, orada oraya gelen bütün çocuklarla, yetişkinlerle birebir ilgileniyordu. Sanki bir anne şefkati gördüm onda. Yani bana bile hiç tanımadığı halde bana bile ne kadar samimi davrandı. Biraz sonra izleyeceksiniz, siz de göreceksiniz yani. Evet, orada e, müzeyi gezince bir masa dikkatimi çekti. Masanın üzerine yazıyla bir şeyler kazınmıştı. Acaba o yazılarda neler yazıyordu? Küçük bir not aldım arkadaşlar. Bu notu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynen şöyle yazıyordu masanın üzerinde. bin dokuz yüz yirmi yedi tarihliydi sanırım masa. Ey kanaat, beni zengin eyle. Orada yazılı olan, masanın üzerinde yazılı olan cümleleri okuyorum arkadaşlar. Nefis ile mücadele, dil kılıçtan keskindir. İşi yarına bırakma. Doğru söz acıdır. Düşenin dostu olmaz.
Evi ev eden kadındır. Kişi ektiğini biçer. Evet, bu sözler yazılıydı. Bu anekdotu da sizlere aktarayım istedim arkadaşlar. Ee, bir başka ilgimi çeken olay da şuydu. Ee, İsmet İnönü'nün oğluna yazmış olduğu, oğlu Erdal'a yazmış olduğu mektupta e, son cümleler şöyleydi. Unutmamak için not aldım arkadaşlar. Onları da sizlere aktarıyorum. Arada konsere gitmeyi, bir opera dinlemeyi ihmal etmemeli. Ruhun gıdasız kalmasın. Benim zevkimce ruh gıdası müzikten ve edebi eserden alınıyor. Biz hep iyiyiz, gözlerinden öperiz. Seni çok göreceğimiz geldi. Canım evladım diye cümleleri sonlandırmış İsmet İnönü. Mekanı cennet olsun. Tüm şehitlerimizin ruhuna El Fatiha. Evet arkadaşlar, benim izlenimlerim bu yönde. Şimdi buyursunlar efendim. Bakalım Özden Hanım bizlere ne anlatmış? Dinleyelim hep birlikte.
Bulunduğumuz, oturduğumuz yer, e, burası Pembe Köşk olarak biliniyor şimdi ama bu Pembe Köşk, Cumhuriyet'in kuruluşu ve Ankara'nın başkent oluşuyla kırkları karışmış. Yani o dönemde babam böyle bir büyük bir bahçe almış. Burası bir bağ evi olarak da iki katlı, iki odalı bir ev satın almış. Ve babam her şeyin hesabını tutmuş. Kaç para verilmiş, kimden alınmış, ne zaman alınmış hepsinin duruyor. Ve onları annem büyük bir maharetle saklamış.
Ne güzel.
Şimdi siz isteyenlere onların hepsini gösterebiliyoruz.
Ne güzel.
İlave, buna ilave olarak Atatürk'te komşumuz, o da o sıralarda yani bin dokuz yüz on dokuzdan itibaren yine öyle bir bağ evinde oturuyor Çankaya'da. O her zaman bu evden geçerken kendi arzu ettiği şeyleri babama da söylemiş, babama da yaptırmış. Mesela şimdi bulunduğumuz bu yatak odası, yemek odası Atatürk'ün arzusuyla yapılmış. O zamana göre daha büyük bir yemek odası ve onun içindeki eşyaların hepsini Atatürk İstanbul'da Psalti isminde bir firmaya ısmarlamış.
Hı hı.
Hem kendi evine, kendi bağ evindeki yatak odası için hem de bakın işte şimdiki gördüğünüz burası için bu eşyalar Psalti'den gelme.
Evet. Ne güzel.
Arkamızdaki o saat de öyle ve onların hepsini Atatürk kendi cebinden ödemiş.
Hı hı.
Onun için bunların fiyatını bilmiyoruz Bunların sadece buraya teslim oldukları, teslim edildikleri tarih var.
Çok güzel.
Yani Atatürk böyle bir ilave yapılsın istemiş.
Ne güzel.
Onun için de bir nevi hediye olarak da bunun eşyaları da kendisi ısmarlamış.
Evet, onunla e, çocukluk zamanınızda birlikteydiniz.
Onun
Size e, yani nasıl davranırdı? Çocukları çok severdi, çok değer verirdi, değil mi?
Tabii tabii çok değer verirdi ve şimdi bu göründü. Yani onu en çok ben şimdi bu gördüğünüz oturduğumuz yemek odasında bu masanın etrafında Atatürk masanın başına otururdu.
Hı hı. Evet.
Sağına babamı alırdı ve ben de Ülkü'yü de, çünkü Ülkü Atatürk'ün en küçük manevi kızıydı.
Evet.
Benden iki yaş küçüktü. Atatürk buraya çalışma yemeklerine gelirken bazen onu da elinden tutup getirirdi.
Ne güzel.
O zaman ilk evvela üst kata çıkardık, onunla bebek oynardık. Yemek saati gelince aşağıya bizi Özden, Ülkü diye çağırırlardı. Biz de aşağı inip Atatürk'ün elini öpüp Atatürk'ün bu masada gösterdiği yere oturup onunla beraber yemek yerdik.
Ne güzel, ne mutlu size yani <laughs> Atatürk'le haşır neşir.
Ve tabii ama büyük mutluluk olduğu gibi büyük bir ödev.
Evet, sorumluluk.
Büyük bir ödev, sorumluluk. Çünkü Atatürk beni oraya niye oturtmuş? doksan dört sene evvel, doksan sene evvel, ben doksan sene sonra sizlere bunları anlatayım diye. Yani Atatürk'ün her yaptığı işin, her hareketinin, her sözünü çok ileriye dönük olarak bugün için söylemiyor.
Evet, Allah razı olsun.
Hem hep yüz sene sonra için söylüyor.
Doğru, ileri görüşlüydü kendisi çünkü.
Onun hep ileri görüşü. Onun için mesela bu masanın etrafında şey, o zamanlar fabrikalar yok, hastaneler yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Daha Cumhuriyet on beş on altı yaşında.
Hı hı.
O zaman mesela fabrika yapılacaksa <clears throat> Türkiye'nin, Anadolu'nun neresinde daha çok ihtiyaç varsa Atatürk, Atatürk o işin orada yapılmasını isterdi.
Hı hı. Ne güzel.
Ve her şeyi yani ben bilirim, benim bildiğim doğrudur demezdi.
Hı hı.
Muhakkak ki benden daha iyi bilen, daha iyi deneyimli, tecrübeli birileri vardır. Benim marifetim onları bulup onlara danışmak derdi.
Ne güzel.
Ben bilmiyorum, istişare.
İstişare yapardı.
Hep kendinden daha iyi bilenleri bulup onlarla istişare yapmak.
Ne güzel.
İşte, işte bunun da yaparken buraya tanıdığı değil, yani şahsen tanıdığı değil ama bu fabrika işinde daha tecrübeli olan insanları öğrenir ve onları buraya çağırırdı.
Ortak noktada buluşurlardı.
Ve ilk öğle onlarla sohbet ederdi.
Ne güzel.
Onlara mesela sorardı. Siz buraya biliyorum gelmişsiniz ama bekar olarak gelmişsiniz, ev bulamamışsınız, şimdi ev buldunuz mu? Ailenizi ne zaman getireceksiniz? Çünkü onun için önemli olan aile. Her zaman aile.
Vay be.
Aileyle gelecek, aileyle beraber olacak. Ne yapılırsa hep o ailenin içinde yapılacak. Yani ailenin içinde başka türlü, dışarıda başka türlü olmayacaksınız.
Evet, doğru.
Neyseniz hep her zaman içeride de dışarıda da aynı olacaksınız.
Peki sizin annenizle ilişkileriniz nasıldı?
Mesela annem <coughs>
Hı hı.
<coughs> Ama var suyum zaten.
Su vereyim mi? Hı hı.
Annem, annemin ailesi ve babamın anne tarafı, onların ikisi de Rumeli muhaciri.
Hı hı. Vay, göçmen.
<clears throat> doksan üç doksan üç Savaşı diye bir savaş var.
Evet.
Büyükler onu biliyorlar. Osmanlılarla Rusların arasındaki bir savaş.
Hı hı.
O zaman çok göç olmuş. E, İki tarafın ailesi de o zaman buraya göç etmişler.
Hımm. Hı hı.
Annemin tarafı İstanbul'a, Süleymaniye'ye yerleşmiş. Babamın tarafı İzmir'e yerleşmiş. <clears throat> Annesi, anne tarafı.
Hı hı.
Sonra o anne tarafının bir aradan seneler geçmiş. Onlardan bir kız Malatya doğumlu Hacı Reşit Bey'le evlenmiş.
Evet.
Bu Hacı Reşit Bey vazifeli olarak Türkiye'nin muhtelif yerlerinde dolaşmış. En son İstanbul'a tayin olmuş ve İstanbul'da o Süleymaniye'de <clears throat> annemin oturduğu evin karşısındaki evi kiralamış.
Hı hı. Ne güzel.
Yani iki aile o şekilde karşı karşıya gelmişler <clears throat> ve iki ailenin anneleri Rumeli oldukları için birbirlerine komşuluk, birinin evlenecek kızı öbürünün oğlu varmış.
Evet.
<clears throat> Çocuklarını böyle bir düzenli bir şekilde <clears throat> evlendirmişler.
Ne güzel, ne mutlu size.
Ama babam,
Anneniz size karşı tavırları nasıldı, davranışı nasıl?
işte, işte babam mesela, onu da söyleyeyim, babam <clears throat> evlenmeden evvel ilk öğle bir göreyim demiş.
Hı hı.
<clears throat> Ama görülmek nasıl olacak o zaman, tabii hep perde kafes arkasındalar. Annemi baba tarafına, yani komşularına çağırmışlar ve babamı ve annemi kapının, kapının karşısına oturtmuşlar. <clears throat> Babam da dışarıdan o kapının anahtar deliğinden <laughs> annemi görmüş.
<chuckles> Evet.
Beğenmiş ve hemen bilmem işte bir ay içinde evlenmişler.
Hı hı.
yirmi gün sonra da babam cepheye gitmiş, Birinci Dünya Savaşı.
Evet.
Şimdi annemle babam nasıldı? <clears throat> Her ikisi de birbirlerinden bir şey öğrenirlerdi.
Ne güzel.
Hep öğretmeye çalışmışlar.
Eşler arası.
<clears throat> Annemin bize öğrettikleri, annem derdi ki, çocuklar derdi, <clears throat> dünyada çirkin insan yoktur.
Doğru.
Herkesin, herkeste bir güzellik vardır. Çünkü herkesi Allah yaratıyor.
Hı hı.
Onun için herkes Allah, Allah herkese bir güzel taraf vermiştir. Sizin marifetiniz karşınızdakinin o güzel tarafını bulmak.
Çok doğru.
Sonra mesela bu sofrada gene babama bazen biliyorsunuz böyle mübalağalı şeyler meraklıdırlar iltifatlara.
Hı hı. Evet, abartılı.
Babama derlerdi, paşam derlerdi, siz insan değilsiniz, insanüstü bir şeysiniz. Bunu sizden hiç başkası bunu yapamazdı. İşte hep onlar gittikten sonra annem kafasını sallar, paşam derdi, niye böyle söylüyorlar? Seni de Allah, sen de Allah'ın bir kulusun. Senin de iyi tarafın var, kötü tarafın var. İyi yaptığın şeye aferin desinler. Ama kötü yaptığın şeyde kusurunu söylesinler.
Babam da gülerdi. Annemi şöyle sırtını okşardı. Hanımefendi üzme canını, iki gözüm üzme canını derdi. Ben de onların saçma olduğunu biliyorum ama asıl onlar da söylediklerine inanmıyorlar zaten derdi.
<chuckles>
Mesela babam bizi nasıl yetiştirdi?
Evet.
<clears throat> Erdal abim küçükken, şimdi ben dördüncü çocuk olarak, kız çocuğu olarak doğmuşum.
Hı hı.
Benden evvel üç tane abim var. Bir tanesini Kurtuluş Savaşı sırasında, yani daha bir iki yaşındayken hastalıklı bir çocukmuş, onu kaybetmişler.
Evet. Hı hı.
Sonra iki abim olmuş, sonra dördüncü ben doğmuşum. İşte ben doğunca çok sevinmiş babam, Atatürk'e ismimi Özden koymuş, koymuşlar.
Ne güzel.
<clears throat>
Annenizin ismi neydi?
Annem Mevhibe.
Mevhube, ne güzel.
İşte, işte Mevhibe güzel. Çünkü Tanrı'nın hediyesi demekmiş.
Evet.
Fakat annem böyle çok değişik bir insandı. <laughs> Derdi ki Mevhibe'yi söylemek zor.
Evet.
Herkese ne diye o sıkıntıyı vereceksin? Sen çocukların ismini Mevhibe koma dedi. <laughs> Onun için komadık.
Evet. İyi.
Ama <clears throat> ve şimdi mesela ama Erdal abim, işte o abilerimin bir tanesi, o da Erdal'ların hepsinin abisidir.
Hı hı.
<clears throat> Erdal abim babama çok benzermiş. Yani çocuklar arasında en çok babama benzermiş. Onun için babamın ona bir düşkünlüğü var. Ve böyle biliyorsunuz adettir. Hep çocuklara sorulur. Anneni mi babanı mı daha çok seviyorsun diye. Erdal abim hep annemi dermiş. Babam da üzülürmüş zavallı. Onu kandırmaya çalışırmış. İşte oyuncaklar getirirmiş, bir şeyler getirirmiş. Fakat onları sonunda artık böyle kapıdan babamın girdiğini görünce o daha sormadan Erdal abim annemi, annemi diye bağırırmış. Bir seferinde de babam demiş ki Erdal abime, gene böyle onu, onu şey yapıyor, çalıştırıyor.
Çok tatlı.
Sen demiş benim yaşıma gelince ben kaç yaşında olacağım?
Yani.
Abim de şöyle bir düşünmüş. O demiş, o zaman çoktan ölmüş olacaksın. Tabii annem, babaannem kıyameti koparmışlar. İnsan babasına böyle şey söyler mi diye.
Evet.
Ama babam bu hikayeyi hep anlatırdı. Çünkü derdi ki çocuklar riyakarlık bilmezler.
Doğru.
İşte o riyakarlığı biz onlara öğretiyoruz.
Aynen.
Hakikaten o çocuk şimdi biliyor, doğru söylemiş.
Doğru.
Tabii ki benim yaşıma gelinceye kadar benim ömrüm yetmeyecek, ben görünmez olacağım.
Yani.
Çocuk doğruyu söylemiş derdi. Yani hep böyle doğruyu söylememize, vazifemizi sonuna kadar yapmak.
Öğütlerdi.
Mesela bir gün ben ilkokula gidiyorum, ödevimi yapmamışım, geç vakit olmuş.
Hı hı.
Babam da hep bize uğrardı akşamları odalarımıza.
Evet.
Uğrardı. Niye yatmadın dedi. İşte annem de anlattı durumu. Babam kızmadı. Bana niye ödevini yapmadın demedi. Beni okşadı, sevdi. Benim akıllı kızım dedi. Şimdi bu gece hiç uyumaz.
Sabaha kadar oturur, ödevini yapar, öğretmenine götürür. Yarın da yatıp mışıl mışıl uyur. Değil mi kızım dedi bana. Aa tabii babacığım dedi. Ve çok severek artık unuttum kaça kadar yaptığımı ama yani sana bir ödev verildiği zaman sonuna kadar yapacaksın. Yani uykun, uyku, uykundan fedakarlık edeceksin, yemeyeceksin, oynamayacaksın, ödevini yapacaksın. Sonra ne istersen serbestsin, devam edeceksin artık.
Kitap okumaya da çok önem verirdi değil mi kendisi?
Okumayı da çok önem verirdi. Yani hatırlıyorum mesela İngilizce öğrenmeye başladığı zaman ben de o sıralarda İngilizce çalışıyorum. Benle beraber kitap okurdu. Bize çocuk olarak hepimize çocuk kitaplarını, okuduğumuz kitapları hep sorardı. Yani okuduğunu anlıyor musun, anlamıyor musun? İşte onların hepsini takip ederdi.
Teyit eder.
Yani babamın tabii ben doğduğum zaman babam başvekildi, sonra Cumhurbaşkanı oldu, sonra muhalefet lideri oldu. İkinci Dünya Savaşı var bu arada.
Hı hı.
Yani hep önemli işleri vardı ve onun için en önemli şey onun için tabii devlet işleriydi.
Evet.
Ama onun yanında her zaman bize vakit ayırmayı bildi. Her zaman sevdiği şeyleri annemle yapmaya çalıştı.
Ne güzel.
İşte annem, mesela babam ata binmeyi severdi. Anneme de teşvik edip onu da hep ata binmeye, beni de öyle. Ben de çocuk olduğum zaman o, o zamandan itibaren ata binmeye alıştırdı. Hatta bazen ata binerler, binenler bilirler, attan düşünür.
Hı hı. Evet.
Mesela o zaman babam benim yanıma gelip attan niye indin derdi, düştün demezdi.
Hı hı. Evet.
Ve beni hemen o ata bindirirdi.
Hı hı. Operaya da çok önem verirdi değil mi?
Operaya da tabii biz çok küçükken bizi de hep tiyatrolara, operalara götürürdü.
Musikiye.
Hatta işte müziğe çok merak, güzel sanatlara çok meraklıydı. Onun döneminde yetenekli iki çocuk, İdil Biret'le Suna Kan, biri şey piyano, biri keman çalıyor.
Evet.
Onlar için harika çocuk yasası çıkardı ve bu yasayla o çocuklar anneleriyle babalarıyla yurt dışına gittiler. Orada eğitim gördüler.
Ne güzel.
Buraya döndükten sonra da dünyaca tanışan sanatkarlar oldular.
Tabii dünyaca herkes tanıdı onları yani.
Tabii ve hala şimdi o şey yürürlükte kullanım yapılmıyor ama sadece müzik içinde değil, resim içinde öyle.
Hı hı.
Cumhuriyet ilk kurulduktan ilk yıllarında yetenekli ressamları, genç çocukları toplayıp onları yurt dışına göndermişler.
Hı hı. Evet. Evet.
Onun için mesela buradaki resimlerin hepsi bin dokuz yüz yirmi beşte bu salon yapıldığı zaman buralara takılmış.
Doğru. Hı hı. Evet. Mesela şu örnek olduğu gibi.
Tamam.
Şu tabloda olduğu gibi mesela.
Resimde o tablolar da öyle. O tablolar da öyle. Gördüğünüz bu perdeler, bu perdelerin hepsi o zamandan kalma bakın.
Perdeler. Evet.
Tabii içindeki o ince perdeler, onlar, onlar dayanmıyor.
Evet.
Onlar yırtılıyor, eriyor, onları değiştiriyoruz. Ama diğer şeyleri hiç değiştirmedik. Bu gördüğünüz büfe, Masa, Atatürk'ün bakın çok güzel bunun da bir tablosu var.
Evet.
Bu da o zamanlar yapılmış ve başka iş, ve hiçbir yerde bunun eşi yok.
Doğru.
Diğer, diğer ressam, resimler de öyle.
Hı hı.
Bakın bu gördüğünüz köşelerdeki kaloriferler.
Evet.
Demek ki o zaman da kalorifer varmış ve bu evde hala o zaman kurulmuş olan, takılmış olan kaloriferler kullanılıyor.
Evet. Ne güzel yani, ne mutlu size.
Şey içinde okuduğumuz, oturduğumuz koltukları, bunları annem <coughs> İzmir'de Lozan sırasında, Lozan kurtulunca annem babamla, yani Garp Cephesi komutanı olan babamla İzmir'de oturmuşlar.
Hı hı. Hı hı.
Sonra buraya döndükleri zaman bunları oradaki bir aileden bu eşyaları oradan almışlar. Yani şimdi oturduğunuz koltuk bin dokuz yüz yirmi beşte buraya ot-, konulmuş.
Vay be.
Hala onlarda oturuyoruz.
Helal olsun.
Yalnız tabii kumaşları değişti.
Hı hı.
Ama
Anneniz, anneniz size karşı sabırlı mıydı yani?
annem, annem bana karşı çok sabırlıydı ama yapacağımı her zaman çok dikkatli söylerdi. Ben mesela annemi ilk nasıl hatırlıyorum biliyor musunuz?
Nasıl?
İşte bunun üstü yatak odası. Ben zaten orada doğmuşum.
Hı hı.
Erdal abim de burada doğmuş.
Evet.
Ama sonra gene çocukken, üç dört yaşındayken ayrı bir karyolada orada yatardım. Bazen üşüdüğüm zaman benim yataktan atlayıp annemin yatağına çıkardım. Bacaklarına şöyle sarılırdım. Ve sıcacık gelirdi bana ve orada uyuyakalırdım.
Ne güzel.
Sonra sabah, sabah olup uyandığım zaman bakardım ki annem kalkmış, köşeden <clears throat> seccadesini yaymış, orada namaz kılıyor.
Ne güzel, ne mübarek.
Sonra da işte babam kalkmadan evvel kalkar, babamın eşyalarını hazırlar, yiyecek kıyafeti, pantolon takımını, gömleğini, mendilini hazırlar. Babam kalktığı zaman ilk evvela berber gelir, tıraş olurdu. Her sabah muhakkak tıraş olurdu babam.
Hı hı.
Ondan sonra işte kahvaltısını eder. Kahvaltısına hepimizin beraber kahvaltı ettiğimiz bir yer vardı yukarıda. Oraya çıkardı, babam gelirdi. Tıraş olmuş, kıyafetlerini giymiş şekilde. Biz de öyle babamla beraber oturup kahvaltı ederdik. Ondan sonra herkes biz okulumuza gideriz. Babam da işbaşı yapardı. Yani sabahımız öyle başlardı.
Ne güzel, aileyle geçirilen vakitler ne kadar değerliydi, değil mi?
Nasıl?
Ailemizle geçirdiğimiz o dakikalar ne kadar değerliydi yani annemizin değerini bilelim.
Tabii. Ve, ve emin olun ki bu anlattığımın hepsi Anadolu terbiyesi.
Hı hı. Evet.
Yani bir büyük geldiği zaman ben hala, şimdi artık benden yaşça büyük kalmadı ama ziyan yok. Ben gene bir büyük gelince ayağa kalkarım. Ne var? Kalkma derler. Niye kalkmayayım?
Saygıdan.
Kalkabildikten sonra, bunu yaptıktan sonra herkese kapıya kadar geçirmek isterim misafirlerimi.
Evet. Maşallah ne kadar iyi, güzel düşünce.
Çünkü bunu görmüşük değil mi?
Evet, gün görmüş geçirmişsiniz yani.
Mesela bize babam da Atatürk de öyleydi. Çocuklar derdi ilkokula daha giderken, evden çıkmadan evvel bir kere kendinizi aynada bakın.
Eliniz yüzünüz temiz mi? O zaman biz böyle forma giyerdik. Beyaz yakalarımız olurdu, kolalı, değil mi?
Evet, evet.
Siz o zamana yetişmemişsinizdir ama sizin büyükler, siz nerelisiniz?
Kıyafetinize dikkat ederdiniz. Biz Ankaralıyız, buralıyız.
İşte tamam, siz Ankara'nın ilk halini biliyorsunuz.
Hı hı. Tabii kara önlükleri giydik biz de mesela.
Ama nasıl?
Kara önlük, siyah önlüğümüz vardı, beyaz yakalığımız vardı.
İşte tamam. Ta aynen işte aynen.
Hı hı.
Ama işte o yaka güzel kolalı olacak, üstümüz temiz olacak, çoraplarımız öyle düşmeyecek, ayakkabı, saçlar örgülü olacak.
Evet, kolalı olacak. Saçlar örgülü olacak.
İşte benim de örgülerim vardı.
Ne güzel.
Yani hep o zaman çocuklar hep öyle büyüdük.
Hı hı. Peki gençlere tavsiyeleriniz nelerdir? Yani annelerinin kıymetini bilsinler değil mi?
Ay, ay, bakın hem annelere babalara da benim bir tavsiyem var.
Sağken. Hı hı.
Onlar da mesela gün yirmi dört saatte, tabii herkesin çok işi var. yirmi dört saatte ama bir saatinizi ayırıp bir masanın etrafında, bir yemek sırasında bir araya gelin, bir arada oturun.
Ne güzel.
Ve ilk öğlen siz büyükler yaptıklarınızı çocuklarınıza anlatın. Ondan sonra siz onlara sorun. Peki sen de söyle şimdi, bugün ne yaptın bakalım? Yani hesap sorarak değil. Ben sana nasıl hesap veriyorsam, paylaşıyorsam paylaşma. Hesap vermek değil, paylaşma. Siz eğer çocuklarınızı bütün ömür boyunca çocukluğundan itibaren onun yaşadığını, arzularını, korkularını, sevinçlerini paylaşmazsanız öyle bir zaman çabuk geçiyor ki birbirinize yabancı oluyorsunuz. O karşınızda oturan çocuğun ne düşündüğünü, ne yapmak istediğini bilmiyorsunuz. O çocuk da bu babam, karşımdaki babam, annem beni anlayacaklar mı acaba? Ben şunu şunu yapmak istiyorum ama onlar beni dinlemez ki demesinler.
Evet, saygı duysunlar birbirlerine.
Saygı duysunlar, ilgi duysunlar, bilhassa ilgi, merak etsinler.
Hı hı. İlgi, alaka göstersinler.
Herkes, anneler, babalar, çocuklar, yani Atatürk'ün çocuklara söylediğini ben annelere, babalara söylüyorum. Merak edin.
Evet.
Çocuğunuz doğuyor, nasıl bir çocuk doğurdunuz? O ne istiyor, ne yapıyor?
Boş bırakmamak lazım.
Onu yönlendirmek, onu anlamak, onunla paylaşmak. Yoksa yabancı oluyorsunuz.
Evet.
Onun için o çok önemli. Anne babanın çocuklarına sabırla dinlemeleri, fikirlerini ama sen çocuksun, aklın ermez demeyeceksin.
Evet.
Sen nasıl düşünüyorsun bakayım deyip onun da fikrini almak lazım.
Onun da fikrini alacağız. Çok sağ olun bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ama aslında bu değerli bilgiler son derece basit şeyler. Değil mi? Bir insana bakarken illaki düşmanca bakmaya ne lüzum var?
Evet, dikkat etmemiz gereken. Evet.
Hafif bir gülümsersin.
Değil mi?
Evet, bak ben sizinle mesela yirmi üç Nisan'da e, görüşememiştik ama bugüne nasipmiş.
Evet. Ya evet, evet.
Yine sözümde durdum, geldim bak.
Ama bakın işte siz sözünde durdunuz ve siz hakikaten bunu isteyerek, hakikaten istediğiniz için yapıyorsunuz.
Evet.
Kimse sizi mecbur etmiyor. Ama siz merak ediyorsunuz.
Aynen.
Madem ki bu aile bu kadar bir asırlık bir yaşam var, bir asırlık bir ailenin hikayesi var. Onları dinleyelim ve biz de hoşumuza giderse biz de onları yapalım. Yüz sene sonra bizleri de böyle hatırlasınlar. Değil mi?
Tabii ders alınacak o kadar çok güzel şeyler paylaştınız ki.
Değil mi? Ne var?
Allah razı olsun sizden. Çok güzeldi. Dilinize, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
İyi ki tanıştık sizinle Özden Hanım.
Tabii iyi ki, iyi ki. İşte hakikaten siz çocuklarınızı büyüklerinize de söyleyin. Onlar da buraya gelsinler. Onlarla da paylaşalım.
Hı hı, Pembe Köşk'ü mutlaka ziyaret etsinler.
Mutlaka gelsinler ve unutmasınlar. Atatürk hep çocuklara merak edin, soru sorun derdi ve büyüklere de <clears throat> büyüklere de birbirinizi tanıyın derdi. Konuşurken birbirinizin sözünü kesmeyin, anlamaya çalışın. Niye öyle söylüyor?
Dinlemek lazım.
Dinlemek lazım. Belki de çok başka türlü görünen insan sizinle beraber çok ortak tarafları var.
Evet, doğru.
O benzemi.
Ön yargılı yaklaşmamak lazım.
Ha, uzaklaşma, yaklaşmaya çalışmak lazım.
Evet, kalbini görmek lazım, görebilmek lazım.
Tabii, tabii. İşte o annemin söylediği Allah'ın insanlara verdiği güzelliği bulmak lazım.
Çok sağ olun. Evet.
O güzellik etrafında toplanmak lazım.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Sağ olun.
İyi günler.
Sizinle tanışıp.